Cardiff'teyiz. Yaklaşık ne kadar sürdü tren yolculuğu?
Bir saat elli dakika. Adam başı da galiba altmış pound'tu.
Evet, online aldık biletleri bu sefer. Ee, biz bir acemilik ettik, siz etmeyin. <laughs> Ee, çok yoğun bir saatte ki tren seferine bindik. Ee, ve herhangi bir koltuk seçimi yoktu online'dan alırken. Ee, dört kişi geldik. Dört kişisinin e, üç kişisi bir süre ayakta, bir süre iki kişisi ayakta şeklinde bir yolculuk yapmak durumunda kaldık. O zaman Cardiff seyahatimiz başlasın mı?
Hadi bakalım başlasın. T K Maxx'e geldik. Burası iyi markaların ucuz fiyatlı olarak satıldığı bir mağaza. İngiltere'nin birçok noktasında, hatta U K'de birçok noktada bulabilirsiniz. Örneğin bu Norveçli balıkçıların kullandığı hırka on beş pound. Fiyat farkını şöyle gösterebiliriz. Bu iki yüz yirmi dokuz pound ama buradaki fiyatı kırk dokuz doksan dokuz pound. Böyle bir ayakkabı beğendim. Bunu alacağım. Fiyatı inanılır gibi değil ama otuz pound. Bir de böyle bir Michael Kors'tan mont beğendim. Dokusu çok hoşuma gitti. Bunun da fiyatı normalde iki yüz otuz dolarmış ama burada yetmiş pound.
Şimdi Saint John Baptist Kilisesi'ndeyiz. Ee, kilisenin yapımına bin dört yüzlü yıllarda başlandığı yazıyor internette. Cardiff Kalesi'nden başka tek ortaçağ binası burasıymış. Birinci derece tarihi eseri ilan edilmiş.
İçerinin ambiyansı çok güzeldi. Ben çok beğendim içerisini. Sütunlar çok güzeldi. Yani böyle tarihi bir e, yapısı olduğunu anlıyorsunuz girildiği zaman. E, dekorasyonu falan da diğer gördüğümüz kiliselerden biraz daha farklı gibi geldi bana. İç oturma tasarımları falan. Cardiff'e geliyorsunuz zaten Cardiff Kalesi'ne giderken şehir merkezinde mutlaka uğranılması gereken bir yer burası. Hadi şimdi Cardiff Kalesi'ne gidiyoruz.
Markete gidiyoruz.
Markete gidiyoruz. Markete, Cardiff markete gidiyoruz. Market. Bizdeki dantel kültürünü herhalde farklı <laughs> algılamışlar. Çaydanlığa bere yapmışlar.
Evet, şimdi markete girmiştik en son. Markette Welsh Cakes gördük. Ee, buranın meşhur bir tatlısı. Ee,
Önünde bayağı sıra vardı. Biz de merak ettik açıkçası. Sonra dayanamadık. <laughs> Milyonlarca aldık.
çok milyonlarca değil, yedi tane. Şimdi deneyelim bakalım nasıllarmış. Ee, tereyağlı e, bir ekmek gibi düşünebilirsiniz. İçinde birazcık tarçın var sanırım. Üstüne pudra şekeri, bazılarına salt şeker dökmüşler. İnanılmaz güzel. Tereyağlı bu e, K F C'de verirler yanında bisküvitler. Eğer onun da seviyorsanız onun tatlısı gibi düşünebilirsiniz. Çok beğendim ben.
Şimdi Cardiff Kalesi'ne geldik. Yemyeşil, çok güzel duruyor.
Çok görkemli bir kale.
Ee, İçeri girebiliyorsunuz ama bir noktadan sonrası e, ücretli. on beş buçuk pound, iki kişi otuz bir pound. otuz bir pound da yaklaşık olarak bugünün kuruyla e, bin üç yüz bin dört yüz lira yapıyordu. Pintiliğimiz tuttu. <laughs> Girmeyelim dedik.
Siz istiyorsanız girip dolaşabilirsiniz.
E, e, siz istiyorsanız girip dolaşabilirsiniz. Oldukça da güzel duruyor. İçimde kalacak gibi duruyor. Keşke girseydim diyebilirim sonrasında ama girmemeyi tercih ettik. Hadi devam edelim Cardiff turuna.
Evet, Cardiff seyahatimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Cardiff'i bayağı beğendik.
Güzeldi, canlı bir yer. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi,
Kanala abone olmayı.
pozitif veya negatif eleştirileriniz varsa yorum yapmayı, sorularınız varsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, yeni başladık. O yüzden e, mutlaka eksiklerimiz vardır ama yorumlarınızla birlikte düzeltmeyi umuyoruz.
Şimdiden teşekkür ederiz.